Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her enderlikten karakterlerle oynayacağız. İlk olarak Shelly ile hemen ele başlayalım, başlayalım. Arkadaşlar yanımızdaki kutuyu hemen alalım. O da A F K mı kalıyor? Ha, tamam, aksesuar bastı. Herhalde buraya gelip bizi ben aksesuarıyla sarsam çok iyi tutum yapacak. Hemen şu yanımızdaki kutuyu da alalım. Şu an hala kimse ölmedi arkadaşlar. Kimse birbirini kesmiyor. Hı. Çıkacağım yani oradan. Onun burada Edgar varmış. Aha, Leon da var. Leon'a da vurdum. Doşladık. Alır mıyız? Alırız herhalde. Alsak dönüyor bir de şimdi de. Azıcık geç. Çok geç. Hala yine biz mi öldürürüz ya? Hala sekiz kişi var arkadaşlar. Şurada birisi var mıdır? Yok. Ha, kimse yok. Şu kutuyu hızlıca alıp geri geleceğim. Oli hala aksesuarını bekliyor. Hı, orada kaldı. Oli'yi keselim hemen. Cordelius Oli'yi kesti. Hı, Edgar hiper bastı şu an altta. Ve saat var. Bir ikisini de keselim. Kar hayır. Kar hayır. Ölmek istemiyorum. Hala vuruyor. Yine doşladık arkadaşlar. Şöyle arkadan vursak yapmaz herhalde. Yine doşlayalım. Ve arkadaşlar ilk karakterimizde üçüncü olduk. Sırada ender karakterlerden birisi var. Yani bence bu haritaya en iyi bir Bull oynanır <laughs> bence. Onun için hemen Bull'da maçımıza girelim. Arkadaşlar oyun yanımıza bir yük attı. Hemen onu alalım. Şurada bir tane daha yük var. Onu da alalım hemen.
Ben direkt ortaya gideceğim. Zaten ortada kimse yok arkadaşlar. Alalım. Neredeyse bütün kutuları aldık. Altı kutu olduk şimdiden. Şu an çok iyi başlıyoruz. Orada kitle V S atıyor. Piper var. Şu... Biraz etrafına başlayalım. Hmm, Kit Piper atladı herhalde. Orada Piper öldü. Belliydi zaten. Ult kazanmaya çalışalım bir kitten. Ulti kazanırsak daha iyi işler yapabiliriz. Kit ikide bir birisini atlıyor arkadaşlar. Şimdi bir yere atladı. Kaç tane ulti attı kim bilir. Kit görünmez oldu herhalde. Oraya gitmiş öldü Shelly'e. Bak kaçalım arkadaşlar. Az kaldı öleceğiz. Hayır. Hayır. Öldürdük arkadaşlar Edgar'ı. Şu an sekiz kutuyuz. Çok iyi diyor. Bence bu maç ilk ikiye gireriz. Ama şeyi keseceğimizi pek düşünmüyorum. Şey çok tehlikeli. Çeksin zaten. Keseceğiz. Çekti gibi. Arkadaşlar ama şey şeyimiz çok sıkıntı. Evet, ben bunları açmayacağım. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Ama şeyin bir ultisi var ya. Pek yaşayabileceğimizi düşünmüyorum. Hiperine karşı. Zaten hiperini atacak, bitecek yani. <clears throat> Arkadaşlar maçta ikinci olduk. Ama kayıtlardan bir şey görev tamamlandık arkadaşlar. Hemen alalım. Şimdi Süper Ender karakterlerdeyiz. Bence bu haritada bir Mike oynanır. Mike oynayalım hemen. Elimize geçelim. Arkadaşlar yanımızda bir yük var ama Edgar olması çok sıkıntı oldu. Eğer ulti dolduran aksesuar kullanıyorsa direkt aksesuarıyla ultimizi ne doldurur. Bizim üstümüze atlayabilir. Üstümüze atlarsa zaten yaşamımızın çare yok. Yani bir tane vurduk. Ulti kasarsak iyi olur da. Gitmeyelim yanına. Gale var şurada. Gale. Hayır. Mortis olmaz. Olmaz ama. Ya bu kadar şans da olmaz ya. Ne işin var senin burada? Aha, Mortis'i kestik. Hayır. Alay mı ediyorsun ya? Hayır, istemiyorum seni. Hayır arkadaşlar, onuncu oldu. Hayır. Arkadaşlar Süper Ender karakterlerle onuncu olduk ne yazık ki. Şimdi destanslara geçiyoruz. Yani destanslardan bu ortada ne oynanabilir biraz düşünelim. Hı.
Hem yeni karakteri de oynamış oluruz. Bence Trank oynasak iyi olur. Hemen elimize geçelim. Ne yazık ki arkadaşlar yanımızda iş yükü var. Tarihinin orada var. Onu da almakla uğraşmayacağız. Şurada kutu varmış. Şu kutuyu hemen alalım. Max'i keser miyiz? Max'i kesemiyor mu? Hayır. Ama bu şans ne? <laughs> Hayır ya. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar destansılarda da kaybettik. Sıra gizemlerde arkadaşlar. Ne yazık ki destanslarda ve süper enderlerde kaybettik. Yani şimdi kaçabilecek bir karakter almayı düşünüyorum. Örneğin Miko olabilir. Hemen Miko'yu da ele geçerim o zaman. Arkadaşlar hemen kutumuzu alalım. Kutular olunca alıyor mu ben mi? Almıyor mu? Sak. Kutusunu çalacağım. Çalamadık. Şimdi oyunun bizi olacak. Ha gitti. Bakın yazık ki bir kutumuz var. Orada Maple var. Biz burada biraz pusalım. Tabii ki atlamazsa iyi olur. Yani hala pusabiliriz. Maple geliyor. Orada gaz var. Aksesuar atalım. Alabilir miyiz? Pek düşünmüyorum. Onun için kaçmayı tercih edeceğim. Artık gizemleri kaybetmek istemiyorum. Burada birisi var mı? Bakalım yokmuş. Evet, burada pusabiliriz. Tabii kimse git falan. Burada pusmaya devam. Arkadaşlar şu anlık ilk beşe girdik. Eğer bir kişi daha ölürse gizemlerde de kazanmış olacağız. Aa, bir kişi daha öldü. Ve biz pusmaya devam edelim. Şurada geçsek daha iyi olur mu? Aa, aksesuar bastı. Buraya mı gelecek? Gelme buraya. Hayır ama buraya gelme ya.
Hayır. Arkadaşlar en azından üçüncü olduk. Kazandık. Zaten ya üçüncü ya ikinci olacaktık. Kiti kesme imkanımız yoktu. Şimdi efsane karakterlerden kimi alsak? Bence bir kit alınır. Zaten az önce bizi çok sıkıyordu. Şimdi kitle biz yargı atalım. Arkadaşlar maça geçtik ama ne yazık ki üç tane şeyli var. Yani üç tane şeyliye karşı hiçbir şey yapamayız. Ne yazık ki ve şeylerin birisi de soğan yanıyor. Dönüyor. Pek dönme taraftar değilim. Takım olmayacağım. Ölüyor hala. Nedense. Ben direkt ortadaki yükleri alacağım. Bir tane daha kit vardı. Orada direkt atlayacağım. Hiç önemsemiyorum. Kutu olup gitsem. Hadi kaçarız. Arkadaşlar kaçmayı kaçmayı başardık. Başardık. Arkadaşlar az ölüyorduk. Her yerde adam var. Çok tehlikeli. Eğer bu maçı kaybedersek bin yüzden düşer. Onun için kaybetmememiz lazım. Çok önemli arkadaşlar. Hadi birbirinizi yiyin ya. Neyse ne olacak yani? Ben kutu olacağım artık. Yani istese vurur. Ama ben keseceğim yani. Kaçıncı olduk arkadaşlar? İkimiz de birbirimizi öldürdük. Ama ne yazık ki altıncı olup eksi dört yedik. Arkadaşlar normalde ultra efsane karakterler de oynamamız lazım ama ben ultra efsane karakterle krizi yaşamadığımız için görüşürüz.